Sesli kitap okumaya devam ediyorum. Her insanın pek çok özelliği vardır. Örneğin bir insan hassastır, zekidir, kısa boyludur. Bütün bunlar insanın değişik ruhsal ve biyolojik özellikleridir. İnsanın kişiliği ruhsal ve biyolojik özelliklerinin toplamından oluşur. İnsanın karakteri ise sadece ruhsal özelliklerinin toplamıdır, diyor. Kendini tanıyan insan eksik ve güçlü yönlerinin farkındadır. Kendimizi düzeltmek, İnsan kendini tanıdıktan sonra kusurlu yönlerini düzeltmeye çalışmalıdır. Kusursuz insan yoktur. Hepimizin düzeltmesi gereken kusurları vardır. Aslında hayat bize kusurlu yönlerimizi düzeltmek gibi bir sorumluluk yüklüyor. Bir bakıma hayat kusurlu yönlerimizi düzeltme yolculuğudur. Tabii ki eleştiriye açık olmak da tek başına yetmiyor. Aynı zamanda eleştiriler doğrultusunda yanlışlarımızı da kabul edip onları düzeltmemiz gerekiyor. İnsan kendi öz eleştirisini de yapabilmelidir. Ancak bu noktada şunu da belirtelim ki sadece olgun insanlar kendi öz eleştirilerini yapıp hatalarını kabul ederler. Zaten yalnızca hatalarını kabul eden insanlar kendilerini düzeltebilirler. Kendimizi düzeltmenin en önemli ölçüsü doğru davranmaktır.
Bazı insanlar için sözünün eri tabirini kullanırız. Bunlar herkesin güvendiği insanlardır. Çünkü verdikleri sözü tutarlar. Doğru insan sözünün eridir. Verdiği sözü tutar mutlaka, diyor. Dürüstlük insanın en iyi dostudur. İnsanı asla zor duruma düşürmez. İnsanın için dürüstlüğün bir başka göstergesi de içi dışı bir olmaktır. İçi dışı bir insanın içiyle, duygu ve düşünceleriyle dışı konuşma ve davranışları aynıdır. Doğruluğun diğer bir boyutu da tutarlı olmaktır. Doğru birinin sözleriyle davranışları tutarlı olur. Bir başka söyleyişle kişilikli birinin konuşmalarıyla davranışları uyum içerisindedir. Eğer sözlerinizle davranışlarınız birbiriyle çelişiyorsa iç dünyanızda büyük bir çatışma yaşarız, diyor. İrade nedir? İrade bir şeyi yapıp yapmamayı seçme gücümüzdür. Bu güç sayesinde hayatımızı istediğimiz şekilde kontrol edip yönlendirebiliriz. Yaşayan tüm varlıklar içinde sadece insan kendi yaşantısına yön verebilir. Davranışlarımızın direksiyonu iradedir. Kişi iradesini kullanarak nefsinin isteklerini kontrol altına alıp başarılı olabilir diyor. Akıl doğru yolu gösterir. Ancak doğruyu bilmek başka, onu uygulamak başkadır. Doğru olanı uygulayabilmek güçlü bir iradeyi gerektirir. Bir başka sayfaya geçtim. Etrafımıza baktığımızda hayattan en çok zevk alan kişilerin diğerleriyle iyi anlaşanlar olduğunu görürüz. İnsanın yaşamak için nasıl besinlere ihtiyacı varsa insanlarla sağlıklı iletişim kurmaya da ihtiyacı vardır.
İnsan sosyal bir varlık olduğuna göre yaşamını diğer insanların desteğinden, dostluğundan yoksun sürdüremez. İnsanlar varlıklarını sürdürebilmek için tarih boyunca birlikte yaşamışlardır. İletişimin temel unsuru dinlemedir ve konuşmadır. Biri konuşurken diğeri onu dinlemiyorsa burada iletişimin varlığından söz edilemez. Bir başka tanımıyla iletişim, dinleme ve konuşma sanatıdır. Etkili iletişimin temeli dinlemektir. Kişi her şeyden önce iyi bir dinleyici olacak ki karşısındakiyle sağlıklı bir iletişim kurabilsin. Halk edebiyatımızın büyük ustalarından Karacaoğlan, mecliste arif ol, kelamı dinle, el iki söylerse sen birin söyle diyerek sohbetlerde az konuşup çok dinlemenin gereğini vurguluyor. Yaşadığımız sosyal çevre çoğu kere konuşmalarımıza bakarak bizi değerlendirir. Konuşmadaki ustalığımız bizi yaşadığımız çevrede saygın biri haline getirebilir. İnsanın konuşmaları kişiliğinin ve kültür düzeyinin de bir göstergesidir. Bunun için Mevlana kişinin değeri sözünden anlaşılır der. Etkili konuşmada ses tonunu iyi kullanmak gerekiyor. Tonlama, sözün duygusal değerini yansıtabilecek seslendirme biçimidir. İyi bir konuşmacı her şeyden önce tonlamaya dikkat eder. Başarılı bir tonlama, acıma, üzüntü, özlem, korku, hayranlık, sevgi gibi duygular belirginlik kazanır. Aynı zamanda kelimelerin anlamına göre ses tonu alçalıp yükselir, yumuşayıp sertleşir. Piyanodan çıkan sesler nasıl alçalıp yükseliyorsa konuşurken insanın ses tonu da öyle alçalıp yükselmelidir. Ses tonunu etkili kullanabilmek için sesin şiddetini iyi ayarlamamız lazım.
Konuşmada ses tonunun temposu özellikle duygularımızın sesidir. Sevincimizden hüznümüze, samimiyetimizden tereddütlerimize kadar birçok şeyi ses tonumuzla ifade ederiz. Sesin musikisi aynı zamanda duyguların da dilidir. İnsanlar hakkında mı konuşmamız gerekiyor? Konuşalım fakat onların olumlu yönlerini konuşalım. Yüce Allah Kur'an'da birbirinizde kusur aramayın, biriniz diğerinin arkasından çekiştirmeyin buyuruyor. Hayvanlarla bile iletişim kurabilmenin yolu onlara ilgi ve şefkat göstermektir diyor. Bir hayvanı besleyip ona ilgi ve şefkat göstermek bize sadakat olarak geri döner. Karışık sayfalardan okuyorum. İnsanlara değer vermek de gerekir. Bir insanın karşısındakinden beklediği en önemli davranış kendisine değer verilmesidir. Her şeyden önce bütün insanların değerli olduğuna inanmalıyız. İnsanlara değer verelim, bunu davranışlarımızdan belli olsun. Örneğin insanlara bir şeyler ikram edelim, telefon edelim. Onların acılı ve sevinçli günlerinde yalnız bırakmayalım. İnsanlara yardım etmek de gerekiyor. Çoğu insan hayatın zorlukları karşısında zaman zaman yardıma ihtiyaç duyar. Bir başkasına herhangi bir konuda yardım etmek genellikle iyi bir iletişimi başlatmanın en etkili yoludur. İnsanlar doğal olarak kendilerine yardım edenlere yakınlık duyarlar diyor. Hayatımıza değer katacak en ana, anlamlı yardım başkalarına, başkalarını geliştirmektir.
İnsanların gelişmesine yardım ettikçe onlar üzerindeki etkimiz de artar. Yaşamlarında insanların bir üst düzeye geçmelerine yardımcı olalım. Böyle davranırsak hayatımız boyunca bize destek olacak dostlar ediniriz. Gerçek şu ki insanlara yardım etmeyi öğrendiğimizde onlarla gerçek dostluklar kurabiliriz. İnsanlara yardım etmenin bir başka önemli boyutu da güvendir. Konfüçyüs öğrencileriyle akan bir nehrin kıyısında dolaşıyormuş. Nehirde yaşlı bir adam görmüş. Yaşlı adam sulara bir gömülüp kayboluyor, bir suyun yüzüne çıkıyormuş. Çılgınca akan bu coşkulu sularda adamcağızın boğulacağını zanneden hoca, öğrencilerinden onu kurtarmalarını istemiş. Öğrenciler yaşlı adamı nehirden çıkararak hocalarının karşısına getirmişler. Konfüçyüs, çılgınca akan bu nehirde sağ kalmayı nasıl başardın diye sormuş yaşlı adama. O da çok kolay. Akıntı beni aşağı çektiği zaman daldım, yukarı ittiği zaman da suyun yüzüne çıktım demiş. Böyle delice akan sularda hayatta kalmayı başaran ihtiyar gibi biz de doğayla birlikte akış yaşantısı günlük hayattaki şartlara uyabilecek esnekliği göstermek anlamına gelir diyor. Akış yaşantısındaki insan sevgi dolu ve yumuşak mizaçlıdır. Zaten insan hayatta ancak sevgi ve yumuşaklıkla uyum sağlayabilir diyor. Doğanın musikisi, doğanın işleyiş ritmine uygun bir yaşam tarzı seçmeliyiz kendimize. Günümüzde özellikle büyük şehirlerde insanlar telaşlı bir yaşam sürüyorlar. Yüksek tempoda çalışıp çok koşturuyorlar. Tabii ki yüksek tempoyla hareket etmek insanların hayat enerjilerini tüketiyor. Oysa doğanın ritmine baktığımızda acelecilik ve telaş yoktur diyor.
Doğanın musikisi tamamen birbiriyle uyumlu ritmik melodilerden oluşur. Eğer dinlerseniz dağlarda, ovalarda, denizlerde, ormanlarda, bahçelerde doğanın bu ahenkli müziğini işitiriz. Hiç acelesi olmayan belirli bir tempodaki bu seslerde doğal bir ritim vardır. Bizler de günlük hayatımızda tabiatın bu işleyiş ritmine uyum sağlamalıyız, diyor. Kültürümüzde doğa sevgisi, doğa hayvanlar, bitkiler, toprak, hava ve sudan oluşan muhteşem bir yaşam sistemidir. Bu sistem küçücük bir böcekten kocaman bir file, ufacık bir bitkiden dev bir çınar ağacına kadar her şeyin önemli olduğu bir ağdır. Biz toplum olarak doğayı seviyoruz. Kültürümüzde de hayvan sevgisi çok köklüdür. Hayvanlara merhametle, sevgiyle bakmayı denediniz mi? Deneyin lütfen. Köpeğe küçücük bir kemik parçası bile verdiğimizde yere boylu boyunca uzanır, gözlerini yumup açarak bize minnettarlığını ifade etmeye çalışır. Dikkatlice bakarsak onun gözlerinde gerçek bir sevgi pırıltısını görebiliriz. Kapı diplerinde gezinen nazlı kedicikleri düşünelim. Hayvanları sevdikçe bakış açımız olumlu yönde değişecek ve yaşamımız daha da zenginleşecektir. İnsanda iç zenginliğin en önemli işaretlerinden biri de hayvan sevgisidir. Türk kültüründe hayvanların özel bir yeri vardır. Örneğin eski Türklerde at sevgisi o kadar fazladır ki adeta ailenin bir üyesidir.
Doğal çevreye bilinci ise çocuklarımıza güzel bir dünya bırakabilmemiz için hepimizin doğal çevre konusunda bilinçlenmesi gerekiyor. Her şeyden önce doğal çevreyi koruma ve temiz tutma bilinci oluşturmalıyız, diyor. Bir başka sayfaya geçtim. İnsanın iyi davranışlara yönele-, yönelebilmesi yeteneklerini geliştirmesine bağlıdır. Yetenekler geliştirilmediği takdirde kötü davranışlar ortaya çıkabilir, diyor. Dünyamızda her şey sürekli değişiyor. Çiçekler açıyor, yapraklar dökülüyor, karlar eriyor, topraklar erozyona uğruyor. Tabiattaki bu sürekli değişim tabii ki insan hayatı içinde söz konusudur. Her dem yeniden doğarız, bizden kim usanası demiş Yunus Emre. Peygamberimiz ise beşikten mezara kadar öğreniniz derken, insanlar için sürekli öğrenmenin gerekliliğini dile getirmiştir. Bilge insanın özellikleri diyor. Bilge insan beden sağlığına dikkat ettiği gibi kendisine bakıp dış görünüşüne de özen gösterir. Bilge insan hep gelişme ve geliştirme çabası içindedir diyor.
Bilge insan davranışlarında her zaman samimidir. Bilge insan doğruluktan ayrılmaz, yalan söylemez. O kimsenin hakkını yemediği gibi kimseye de hakkını yedirmez. Bilge insan çok çalışkan ve üretkendir. O işlerini iyi yapar. Bilge insan sabırlıdır. Bilge insan kendisiyle ve çevresiyle barışıktır. Daima güler yüzlü, tatlı dilli ve yumuşaktır. Diyor. Dinleyen olduysa teşekkür ediyorum efendim.